Tartışmaya açık bile değil. Bir babanın hakkı, bir annenin hakkı tartışmaya açık bile değil. Bir çocuk annesi tarafından böyle doğrulsa, doğursa ve yürüyüp gitse anne, yürüyüp gitse, arkasına bir daha bakmasa doğurduğu yere, yine de o çocuk annesinin hakkını, helalliğini almak zorunda. Bunu tartışmıyoruz. Ama peki çocuklarınızın sizden alacağı yok muydu? Çocuklarınızın sizden alacağı yok muydu? Efendimiz buyuruyor ki çocuğun babası üzerinde hakkı vardır. Çocukların babaları üzerinde hakkı vardır. Bir, ona güzel bir isim koyman lazım. İki, Allah'ın kitabını öğretmesi lazım. Bak çocuğunun hakkı. Peygamber söylüyor bunu aleyhissalatü vesselam. Ve ergen olunca da onu evlendirmesi. Bu üç hak ödendi mi çocuklara? Çocuğuna güzel bir isim taktın mı? Yani yarın ahirette hesaba çağrılırken, Allahü Teala tarafından hesaba mahşer alanında çağrılırken o isimle mutlu olacak mı çocuğun? Öyle bir isim taktın mı? Ben şimdi sana isim söyleyeyim. Sanem. Kız çocuklarına takılıyor. Sanem. Manasını bildiniz mi? Sanem ne demek? Put demek. Put. Put. Kız çocuklarına bu ülkede Müslümanım diyen anne babalar kız çocuklarına Sanem ismi takıyorlar. Put demek. Aleyna. Duydunuz değil mi çok? Aleyna. Kur'an'da varmış. Dünyanın en saçma ismi olur Aleyna. Manasına bak ya, Kur'an'da varsa var. Bir manasına bak. Üzerimize demek. Üzerimize. Türkçesi üzerimize demek. Manası bu. Daha böyle neler neler sayabiliriz. Allah'ın sıfatlarını çocuklarına isim takanlar var. Şimdi söyleyeceğim, belki aramızda da vardır. Samet. Samed. Allah'ın en önemli ismi Samed. Allah'ın Allah'tan başkasına söylenemeyecek bir sıfat. Samed. Bak Kadir olabilir. Allah'ın sıfatıdır ama Kadir. E bende de Kadir var. Bak Kadir'im var. Bak kaldırdım. Gücüm var. Ama Samed demek hiç kimseye muhtaç olmayan, yarattıkları, yaratıkların hepsi kendisine muhtaç olan demek. Böyle bir insan var mı? Bu Allah'ın sıfatı, zati sıfatı. Çocuğa bu ismi kim taktı? Çocuk doğuştan bu ismi bulmadı ki. Kim taktı? Annesi babası taktı. Öyle değil mi? Bak çocuğun hakkı ödenmedi.